Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta bebek taklidi yapacağız. O zaman başlayalım. Şimdi hemen bu güvenlik korumasına geçsin. Burada beni bekletiyor ya. Niye bekletiyorsa. Oo, bir dakika şurası bitsin geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi bebek taklidi yapmaya başlayacağız. Bakalım şöyle kimler varmış. Amir Ameri, Vali Mahmut. Abi yapamayacağız bu tur. Bu tur Arabikler var, Arabikler. Bu tur o zaman karşı takımlara troll yapalım. Bir selamünaleyküm abi ay diyelim mi? Neyse demeyelim arkadaşlar. Bir dahaki tur karakterim bu şekilde olacak demiştim. Şimdi başladık bakalım hadi. Bu video 30 dakikalık olabiliyor mu lan? 30 dakikalık yüksek ihtimalle yükleyemeyeceğim. 20 dakikalık olsun belki. Olur. Şimdi Beşir Demir falan. Oo, sarı uçak. Ha, altın çizgiliymiş de yüklenemiyor ki bende hiçbir şey daha yüklenmedi. Arkadaşlar bunları bizim update'lememiz gerekiyorlar dedi mi? Oha, bazıları uçaktan daha şimdi atlayan akıllılar var. Bir dakika. Şöyle ben nereye atlayalım? Şuradan Sukula tutturur muyuz? Ya Sukul'da kesin fazla kişi var, o yüzden hemen şuradan şöyle şu tarafa atlayalım. Bak tam şuraya. Dur yukarı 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 yukarı. Ben size boş sahneleri göstermeyeceğim. VS olan sahneleri falan mı göstereyim, ne yapsam? Neyse boş sahneleri de göstereyim mi? Çok boş sahneleri göstermeyeceğim. Adam akıllı silahlar bulunca falan göstereceğim. Diğer turda olan şey yine başımıza geldi abi. Pompalı ne ya? Oha! Droplardan çıkan silah çıktı lan yerden. Evet arkadaşlar adam akıllı bir silah bulduk. Droplardan çıkan pompik çıktı amık. Bu droplardan çıkıyordu değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum bilmiyorum ki. Ben droplardan Oo, bir de M416 çıktı lan. Tamam, adam akıllı silahlarımızı bulduk. Bak iki tane yakıt bir de bidonu var. Burası risk.
Allah Allah Allah. Lan. Hay sıkma be. Dur şu pompalıyı deneyeyim bari o zaman. Oha. Çok iyi. Ama ben pompalı oynayamam ki. Alam ben bunu ya. Abi ne ara öldün Adil ya. Biraz adil oyna. Acaba mavişli valide alayım mı almayayım mı? Hadi gidelim şuradan şuradan. Son model arabası bitmiyor parabası. Şurası orada kesin insan var abi. Tamam. Dur şurada. Bir bombi atalım. O AK. Tamam bir bombi atalım şuraya bir yere. Şuraya atalım bir. O dikkat çeksin biz kaçak. Keşke bu oyun benim PC'den de oynansa ya. Darari da. Darari darari rarari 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 dan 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 dan. Niye kornaya bastım lan ben? Gece paralası son model arabası bitmiyor parabası taş gibi manitası akıyorlar. Lan lan nereye işaretledim ben? One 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 one. O araba daha iyi amına. Kendimi mi sıkıştırayım? Nasıl ya? Dur. Şöyle yapsam. Oha. Oha. Arabayı yakabilir miyim? Bakalım bir şuna da. Bunun benzin daha fazla mı? Daha fazla, tamam.
Şu Alik Muhammed'in oraya gidelim. Yok Alir'miş bu. Alir'im Alir gel ben seni sokarım. Sizce 4 mü 3 mü? Oğlum tabii ki de 4. 4'ten daha iyi. Evet. Burası %100 lootlandı ama. Şurada bir bug var diyorlardı. Aa, kalkmış. Kalkmış evet. Ya bir tane videoda görmüştüm. Ne oluyor oğlum öyle takır takır. Ya bu ne ya? Sen şuna gel. Neyse bunlar bizi alır. Çok pis savaşıyorlar. Ben arabayı alıp... Evet arkadaşlar şu anda adamlardan kaçtık. Şuradaki Toros'u alacağız. Niye sessiz oldum lan ben? Şu Toros yüksek ihtimalle daha iyi. Benim drop var. Drop'a yetişirsek o drop'takileri yok eder miyiz? Bence demeyiz. Anca AKM'yi kaptırırız ölürüz. Ama oha! Peki arabadan indiğim gibi yürüyerek beni öldürmesi? Abi yok ya bari. Bu oyunda zaten artık hileleri ünlü akıyor. Adam hareket ederek beni vurdu. Abi bana tutturman bile imkansız. Beni nasıl vurabilirsin? Ana silahım bir de pompalı olarak gözüküyor. Var ya attım onu ben. Neyse bir tane bot kill aldık. Bu karakter uğursuz mudur anlamadım ki arkadaş. Ne varmış lan bu ne? Arkadaşlardan BP yollanmış bana. Alalım hediye gönderelim. Alalım hediye gönderelim.
Hepsini al. Bu muydu yani bana verdiğin şey ya? Bir yürü git ya. Aha, seyyah ayakkabısı. Ver. Ver hadi. Hah. Seyyah ayakkabımız oldu bir tane. Şimdi giriş yaptığın için sana bunu verdik diyor. Şimdi ise marketimize girelim şuradan hemen. Lan. Sezon 6 şeyini gösteriyor bana ya. Bir git ya. Ben sezon 6 neymiş? Sezon 16'ydı doğru. Ne oldu? Şimdi hemen shop'umuza girelim. Aa, 1000 olmuş. 1000 taneyi sınırsız bu tavadan alabiliyor. Alsak neye yarayacak ki oğlum? Ben tava mı oynuyorum Allah aşkına ya? Bu hangi silah lan? Bok gibi. Adam akıllı bir silah yok mu oğlum? 147'ye bunu mu alayım ben? İyi lan aslında. Ya bir git. Allah'ım ya, bir de iyi diyorum. 15 kişiye şapka attım. Böyle ucuz şeyler, maske. Ay korona korona. 500 o zaman bunun aşağısı ucuz. Bu 2100. Bakın bende bu var. 1600. Aa, aa. İneyim. 147 hemşire alalım mı? Şimdi ben setlere bakıyorum. Tamam, güzel bir şey yok. Ben belki şunu alırım ya. Maske alırım. Bilmiyorum ki, bir kendi tişörtümüzü takalım. Ben genellikle şu tişörtümle oynuyorum. Bakalım bu tişörtüme maske yakışıyor mu? Şimdi hemen shop'umuza girelim. BP'ye basıyoruz. BP değil lan, BP değil, BP değil. BP BP. Ödülleri ala basıyoruz. Ödülleri aldan. Ya. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Kanka burada otomatik olarak niye bu giysi takıyorsun ya? Ben maskeye bakacağım. Ya. Ama bence maske yakışır. Maske alalım. Zaten kasarız ya. Bir gün bunu kasmanın... Oha! Oha! Oha!
Bu da iyiymiş. Bu dayı daha da iyiymiş de. Çok iyi. Bedava lan. Ben bunu alırım. Agam. 850. De ben şu maskeyi çok sevdim ya. De ben bu maskeyi çok sevdim ama ne yapacağız şimdi? Maske mi bu mu? Bunun altına bir de bende olan bak bakıma benziyor. Bu bok akma lan bunlar hep. Biz o zaman hemşire. Dur, nerede o? Onu alalım. Hem de nadirmiş abi. Bilmiyorum ki. Bunu mu alsak yoksa şunu mu alsak? Çok giyeceğimi sanmıyorum. Ben maske alacağım ya. Kalıcı. G? Aa, G ile de alınıyormuş. Hı, ben G kasarım. G kasılıyor. Kolay kasılıyor. Abi ben şu anda G'leri harcamasaydım. Bunu almıştım ya. Allah kahretmesin. Şunun G'si kaçmış? Ha, bu direkt böyle. O bazıları G'ye satılıyor. Aslında G kasılır mı ki? Ya ben maske alıyorum abi, boş ver. Satın al. Maske tamamdır, geldi. Bakıyoruz hemen. Envanterimiz. Maskemiz geldi. Aha, taktım. Oo, oo. Aa, yakıştı. Şöyle bize şunlara falan da bakalım bir. Oha, iyi duruyor hepsinde ha, çoğunda. Bunda kötü duruyor. Bunda da iyi duruyor. Bunda bokumu benziyor. Tam bunda güzel duruyor. Bunu takalsın. Şimdi bu videodan bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay ve çıktım.